Hemşire arkadaşlar hep birlikte kendi emekleri.
Onları çizdi. Bir tek Barbie kaldı.
Hep Ayla ablanın şeyinden çıkmış.
İstemediler zaten de. Bu da bir hastanın hayali. O devam edecek misiniz o şeye? Yok.
Burada yapacağız. Konuşmayı burada yapalım.
Ben de ne konuşacağım hiç.
Şu anda yoğun bakımlar üzerinde ya devletin ama iyi açılmadı. Keser yapmayın, bunu yapın diye söylemiyor.
Evet, şimdi oraya bir çizim yaparken çekelim. Tamam, hazırlık.
Nereye? Yalova Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde Çocuk Yoğun Bakım Ünitesi'nde görev yapmaktayım. Ağustos ayında ünitemizi açmış olup Ağustos'un ortasına itibaren de hasta kabulüne başlamış bulunmaktayız. Yaklaşık 100'den fazla hasta kabulümüz oldu. Böylece hastane sevklerimiz azalmış durumda. Çocuk yoğun bakım ünitemiz ikinci basamak olup solunum sıkıntısıyla yatan hastalarımız oluyor. Yüksek yakış cihazı ihtiyacı olan hastalarımızı burada takip ediyoruz. Böylece sevkimiz azalmış durumda. Bazı sendromik hastalarımız da oluyor Yalova'da. Onların da artık sevki gerçekleşmiyor. Burada bir süre takip ediyoruz. Geri dönüşlerimiz iyi. Burada annelerle beraber kalıyor hastalarımız. Onun dışında hemşirelerimiz, normalde çocuk yoğun bakım ünitesi denince insanlar korkarlar ama burada çok tatlı bir ekibimiz var. Hemşire ekibimiz burayı çok tatlı hale getirdi. Kendi imkanlarımızla burayı boyadık. Burada hemşire arkadaşlarımız onlara anne şefkatiyle yaklaşıyorlar. Aileler de çok memnunlar. Resimler çocukların dilekleri oluyor. Biz onların dilekleri üzerine bu duvar resimlerini, çizimlerini yaptık. Burada da hastalarımızın el baskıları, ellerini boyayıp baskılarını yaptık.
Tabii Yalova'da çocuk yoğun bakımı açma arzusu bir hayal gibiydi. Çok hızlı bir şekilde bunu hayata geçirdik. Hem başka şehirlere çocuklarımızı gönderip orada mağdur olmalarının önüne geçmiş olduk. Hem de Yalova için özellikle kış vaktinde çok fazla gördüğümüz solunum sıkıntısı olan ya da yazın özellikle çok ciddi sıvı kaybına neden olan ishallerde çocuklarımızı gönül rahatlığıyla, anne şefkatiyle, anne yanında takip edebileceğimiz bir alan yarattık. Hem idaremizin, hem İl Sağlık Müdürlüğümüzün, hem de hemşire hanımların çok büyük destekleri oldu. Bu el izleri herkesin emeğinin el izi. Burada çocuklar yoğun bakım kasvetinden daha uzak bir ortamda sağlık hizmeti alabilsinler diye onlara ait, onların taleplerine uygun olarak burayı bir aile ortamına çevirmeye çalıştık ve hala devam ediyoruz. İşimizi keyifle yapıyoruz. Stresli bir iş, yoğun bir iş. Ama işin içerisine biraz renk katmak, biraz mizah katmak her şeye iyi geliyor. O açıdan gayet keyifli bir ekiple gayet güzel bir şekilde işimizin hakkını veriyoruz. Şimdi yoğun bakım olduğu için özellikle yaşı büyük olan çocuklar ilk buraya geldiklerinde duydukları, gördükleri yoğun bakımlara benzetiyorlar. Ve bu onlarda büyük bir stres yaratıyordu. Ama buraya gelip kaldıktan sonra hem odaların konforu hem hemşire hanımların anne şefkatiyle bir arkadaş gibi yeri geldiğinde davranışlarından dolayı buradan her giden geldiklerinden çok daha farklı, mutluluk indeksleri çok daha yüksek, çok daha mutlu bir şekilde buradan ayrılıyorlar. Zaten sağlık hizmetlerinde bence o şefkati çocuklara hissettirebilmek, o duyguyu verebilmek çok değerlidir, çok kıymetlidir. O açıdan da tüm ekibim adına da bir kez daha teşekkür ediyorum. Gerçekten işin hakkını veriyoruz.
Tamamdır.
Aniden şey yaptım. Zamanı başlamadım ya. Aa, tamam.
Biliyorum. Yok yok. Kendisi.
Çünkü şey de yaptı Zeynep Hanım da sanki üniversite.